Raj, ben aslında gerçek şu ki...
Sen gerçekten de çok iyi oyuncusun. Neden yalan söyledin bana? Beni kandırarak eline ne geçti ha? 10 yıl bir aptal gibi düşündüm. İçten içe kendimi yiyip bitirdim. Ben Sarita'yı hayatını berbat ettiğim için kendimi suçladım. Ve sen bana onun öleceğini söyledin. Divya istiyor ki seninle ben...
Boşu boşuna ümitlendim. Neden birbirimizi bu sahte evlilikten sonsuza kadar kurtarmıyoruz? Beni başka biriyle evlendir Raj.
Seninle evlenemem. Özür dilerim Gora.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.